Son dönemde farklı bir adım var. Türk Devletleri Teşkilatı. Türk Konseyi'nin adı Türk Devletleri Teşkilatı olarak değiştirildi. Türk devletlerinin dünya jeopolitiğinin kalbinde yükselen bir güç olduğuna vurgu yapılıyor. Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan ve Özbekistan teşkilata üye. Macaristan ve Türkmenistan gözlemci ülkeler arasında. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de teşkilatın toplantılarına katılıyor. Peki Türk devletleri birleşebilir mi? Türk Birliği olabilir mi? Tarihte birkaç kez bu gerçekleşmiş durumda. Peki nasıl?
E, bu devletlerin hepsi bağımsız birer devlet ve hepsinin kendi ilgili iç işleri ve dış işleriyle ilgili kendi bir politikası var, siyaseti var. Ama Türk Devletler Teşkilatı e, bu devletlerin ortak menfaatlerini savunan bir üst yapı. Dolayısıyla e, benzer sıkıntılarda, diyelim ki sınır problemlerinde, ekonomik bir problemde ya da olağanüstü bir hal olduğunda, bir depremde ya da e, ihtiyaç hasıl olduğunda ya da ekonomiyle alakalı başka bir problemlerde ya da kültürel işbirliklerinde Türk Devletler Teşkilatı bir üst yapı.
Türk Devletleri Teşkilatı çok önemli bir kuruluştur. Onu yaşatmak ve daha da geliştirmek gerekir.
Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin bin dokuz yüz doksan birdeki yıkılması sonrası yeni dönem Türk çağı soruları gündeme gelmişti. Türk Cumhuriyetleri arasındaki birlik, işbirliği faaliyetleri bazı Batılılar tarafından pan-Türkistlik olarak tanımlanıyor. Peki Türkler ve Türk devletleri ne yapmalı?
Batılıların korktukları gerçekleşmedi. Pantürkizm olmadı. Çok korktular. Belki Batılı devletler değil veya diğer dış güçler çok endişe ettiler. O gerçekleşmedi. Şu anda meydana gelen, yapılması yapılan bence çok doğru bir şekilde Türk devletlerinin bir araya gelerek işte diplomatik, bilimsel, kültürel, askeri, ekonomik alan, alan, alanlarda işbirliğine gitmeleri ki bence bu Türk dünyasının geleceğini aydınlatacaktır.
Teşkilatın gelecek perspektifini çizen Türk Dünyası iki bin kırk Vizyonu belgesi de kabul edildi. Daha fazla işbirliği, daha fazla fırsat demek. Türk Devletleri Teşkilatı'nın logosu ve bayrağının mesajı da önemli. Azerbaycan Cumhuriyeti bayrağının yıldızı, Kazakistan Cumhuriyeti bayrağının mavi rengi, Kırgız Cumhuriyeti bayrağının güneşi ve Türkiye Cumhuriyeti bayrağının hilalinden oluşuyor.
Bizim için e, hilal önemli, yıldız önemli, renkler önemli, e, turkuaz önemli. E, dolayısıyla Türk e, Devletler Teşkilatı'nın e, yapısı, bayrağı, ismi e, toparlanırken bütün kodlara çok dikkat ediliyor. Bu anlamda da bayrak tam teşkilatı yansıtıyor.
Tarihten alınan gücün yansımasıdır bir anlamda. Türk genişinin, Türk Devletleri Teşkilatı'nın bayrağı O bunun yansıtılması aslında e, bugünkü Türk Cumhuriyetlerine gösterilen bir saygıyı da ifade eder.
Şimdi sorular şunlar. Dünya büyük jeostratejik değişimlere gebe. Peki ne olabilir? Türkiye ne yapmalı? Değişimler Türk dünyasına ne gibi fırsatlar sunuyor? Türk Devletler Teşkilatı nasıl adımlar atmalı? Türkiye'nin güvenliği bölgede nasıl işbirlikleriyle mümkün? Bundan sonraki süreçte Türk Devletleri Teşkilatı ile Türkiye ileri dönem için ne gibi adımlar atmalı?